Değerli dostlar, biz Birinci Dünya Savaşı'nda Rusya'yı bir kere yendik. Hiçbir yerde de geçmez. Azımsanır. Önemsenmez. Oysa Ankara'nın yolunu tık tıkayan, Rusların Diyarbakır'a girmesine engel olan bir savaştır bu. Kazananı da Mustafa Kemal. Çapakçur Savaşı'ndan bahsediyorum. Çapakçur, yani Muş ve çevresi, Bitlis ve Muş Ruslar tarafından işgal edilmiştir. Çanakkale biter bitmez bin dokuz yüz on altının ocağının daha başındayız. Mustafa Kemal on altıncı Kolordu Komutanı olarak Edirne'ye gönderilmiştir. Kısa bir zaman sonra Ruslar işte doğuda Van'a girip batıya doğru ilerleyerek Bitlis'e, Muş'a gelip Edir Diyarbakır'ın kapı, kapılarına kadar neredeyse de dayanmışlardır. Enver derhal Mustafa Kemal'i çağırır. Kemal hemen koşuyorsun. İkinci Ordu emrinde Rusları geldikleri yerden atıyorsun. Bu iki yeri kurtarıyorsun. Emir bu kadar basittir. Ama bu olay son derece geniş bir olay ve ben bu olayları Mondros'tan İstanbul'a kitabımda Osmanlı'nın nasıl çöküşünü anlattım. İmparatorluktan bin dokuz yüz on dokuz başlangıç Samsun'dan Erzurum'a kitabında da bunun devamını anlattım ama şunu an söylediklerim Mondros'tan İstanbul'a kitabında Osmanlı arşiv belgeleriyle beraber vardır. Orada gördükleriniz fi, bir fiili olarak bizim kendi arşiv belgemizdir. Çapakçur Savaşı'nda Rusları yendi, Sarıkamış'a kadar kovaladı. Ruslar geldikleri yere döndüler. Diyarbakır düşmediyse Mustafa Kemal'in kazandığı bu zafer üzerinedir. Bu zafer üzerine generalliği geldi zaten. Şimdi artık Mustafa Kemal Paşa'dır. Ama bu defa Bağdat düşmüştü. Hadi koş Filistin'e dediler.